Sallallahu aleyhi ve sellem, Allah'ın Resulü aleyhissalatü vesselam öyle dedi. Es-salatu imadu'd-din. Es-salatu namaz, imadu'd-din, dinin direğidir. Beş vakit namaz dinin direğidir. Bir insan namazını yıkarsa dinini yıkmıştır maazallah. Bir insan beş vakit namazını kılmazsa maazallah dinine çok büyük bir zarar vermiştir. Onun için namaz dinin direğidir. Kim onu ikame ederse dinini ikame etmiştir diyor Allah'ın Resulü Aleyhisselam. Kim onu yıkarsa dinini yıkmıştır. وَالصَّمْتُ اَفْضَلُ, susmak çok faziletlidir diyor Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam. Susmak çok faziletlidir. وَالصَّدَقَةُ tutfi gadabe Rabbi. Sadaka Allah'ın gazabını söndürür. Yani bir insan sadaka fakir fukarayı gözettiği zaman, fakir fukara yardım ettiği zaman Allah'ın gazabını söndürür, indirir, söndürür. Yine وَالصَّمْتُ اَفْضَلُ. Allah'ın Resulü dedik yine susmak çok faziletlidir. وَالسَّوْمُ cünnetun minen nâr. Oruç ateşe karşı kalkandır. Oruç ateşe karşı kalkandır. Yine وَالصَّمْتُ اَفْضَلُ. Susmak çok faziletlidir. Ve cihadu sinamu'd-din. Cihad dinin zirvesidir. Ve samtu efdalu. Susmak çok faziletlidir. Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam burada kaç tanesi namazı söyledi, orucu söyledi. Hemen arkasından sonra dedi ki susmak faziletlidir. Susmak faziletlidir. Susmak faziletlidir. Niye? Çünkü insanın dilinde ne çıkarsa amel defterine kaydedilir. Onun için biz de Allah için ya güzel konuşalım ya susalım. Boş konuşmayalım, gıybet etmeyelim, dedikodu etmeyelim, başkalarının aleyhinde konuşmayalım. Bilelim ki Allah Celle Celaluhu o ağzımızdan çıkan her sözden bizi hesaba çekecektir. Her sözün bir hesabı vardır. Her sözün bir hesabı vardır. Onun için değil mi Allah'ın Resulü Aleyhisselam men kâne yu'minu billahi vel yevmil âhir, kim Allah'a ve ahiret gününe iman ederse felyekul hayra ev liyesmut, ya hayır konuşsun ya da sussun. Ama biz bunun farkında değiliz. Böyle oturuyoruz, birkaç kişi oturuyoruz, bakıyoruz oraya, buraya, oraya, buraya, oraya saldır, buraya saldır, şuraya saldır, buraya falan, kes böyle, o böyle, o böyle. Ne yaptık? Kendimizi heba ettik. Kendimizi perişan ettik.
Yani bir kişinin aleyhinde konuştuysak vallahi biz bu dünyada ondan helallik almazsak mahşerde o kişi bizi bırakmayacaktır Allah'ın huzurunda. Bunun için Allah Resulü Aleyhisselam üç sefer söyledi. Hem ardından ne dedi? وَالسَّمْتُ أَفْضَلُ. Susmak daha faziletlidir. Sadaka Allah'ın gazabını söndürür. وَالسَّمْتُ أَفْضَلُ. Susmak daha faziletlidir. Ondan sonra وَالسَّوْمُ جُنَّةُ مِنَ النَّارِ. Oruç ateşe karşı kalkandır. وَالسَّمْتُ أَفْضَلُ. Susmak fazileti. Niye? Çünkü insan güzel konuşmadığı zaman namaz kılarsa, başkasının gıybetini ederse namaz sevabını ona verir. Oruç tutarsa, başkasına saldırırsa oruç sevabını ona verir. Bunun için inşallah biz de bu konuda çok dikkatli olmamız lazım. Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam öyle dedi. El Müslimu, Müslüman kimdir Müslüman? Müslüman kimdir? Men selimen nasu min lisanihi ve yedi. Diğer insanların elinden ve dilinden emin olduğu kişi Müslümandır. Diğer insanların el müslimu, Müslüman kimdir? Men selimel nasu min lisani ve yedi. Diğer insanların, diğer Müslümanların elinden ve dilinden emin olduğu kişi Müslümandır. Gerçek Müslümandır. Mesela adam öyle kendini o hale sokmuş ki ondan sonra sen adama diyorsun ki bu diliyle asla bana zarar vermez. Eliyle asla bana zarar vermez. Niye? Çünkü Allah'tan korkar. Bir insan Allah'tan korkarsa karıncayı dahi ezemez. Bir insan Allah'tan utanırsa hiç kimseye zarar veremez. Ama Allah'tan korkmadığı zaman, Allah'tan utanmadığı zaman dilediğini yapar. Niye? Çünkü onu tutacak bir şey yok. Bir insan nefsine ve şeytana uyarsa, nefis ve şeytana uyarsa, o nefis şeytan onu helaka götürünceye kadar, cehenneme götürünceye kadar bırakmaz. Biz inşallah nefis ve şeytana uymayacağız. Allah ve Resulüne uyacağız ki sıkıntı yaşamayalım. Onun için bak bu hadis çok mühimdir. El müslimu, Müslüman kimdir? Men selimen nasu min lisani ve yedi. Diğer insanların elinden ve dilinden emin olduğu kişi Müslümandır. Vel mü'minu, mümin kimdir? Men eminehu'n nasu ala dimaihim ve emvalihim. Malları ve canları konusunda kendisine emin olduğu kişi mümindir diyor Allah'ın Resulü aleyhissalatü vesselam. Mümin. Allah ne dedi ayet-i kerimede? İnnemel müminûne ihvetun. Müminler hepsi kardeştirler. Değil mi? Bitti. فَأَصْلِحُوا بَيْنَ أَخَوَيْكُمْ. Kardeşlerinizin arasını düzeltin dedi Allah Celle Celaluhu. Bir insan bu ayet-i kerimeye iman ettiyse ırkçılık yapamaz. İman etmediyse ırkçılık yapar.
Bir insan Hucurat suresindeki ayet-i kerimeye iman etmediği zaman ırkçılık yapar, iman ettiyse ırkçılık yapmaz. Allah dedi müminler, Müslümanlar kardeştir, bitmiştir. İş bitmiş artık, hiçbir şey kalmamıştır. Ve ne yazık ki bazı insanları görüyoruz yani. Öyle şeyle böyle, yani o rezil şeyin peşinde giden insanları görüyoruz. Allah cümlesini kurtarsın inşallah. Büyük bir hastalıktır, büyük bir beladır. Rabbim Celle Celaluhu Allah'ın gazabını da üstüne çeker. Bir insan ırkçılık yaptığı zaman Allah'ın gazabı onun üstündedir. Hiç kimsenin şüphesi olmasın. Allah'ın ayetini inkar ediyor. Allah'ın ayetiyle amel etmiyor. Allah dedi mümin kardeştir, bitti kardeş, hiçbir şey kalmamış. Hiçbir şey kalmamış. Rabbim Celle Celaluhu iyisin bizi. Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam men ra'a minkum münkeren, men her kim ki ra'a görürse münkeren, sizden bir kişi bir kötülük görürse fel yugayyirhu biyedih, onu eliyle defetsin. Yani Müslümanlara Allah Resulü Aleyhisselam bir ölçü veriyor. Kim sizden bir kötülük görürse, kötülük gördüğünüz Allah Resulü diyor ki elinle defet onu. Yani müdahale et. Fellem yesteti, eğer eliyle def etmeye gücü yetmiyorsa febilisan, o zaman dilinle mücadele et. Demek ki biz bu hadis şunu anlıyoruz. Biz eğer ki Allah'ın haram kıldığı bir şey bir yerde gördüğümüzde ne yapacağız? Elimizle müdahale edeceğiz. Elimize gücümüz yetmiyorsa dilimizle müdahale edeceğiz. Nasıl? Gördün insanlar böyle ırkçılık yapıyorlar, gıybet yapıyorlar. Dedik dilinle müdahale et. De yapmayın, Allah'tan korkun, yapmayın. Kesinlikle yapmayacaksınız. Yapamazsınız. Dilinizle müdahale edin diyor Allah'ın Resulü. Onu dilinizle değiştirin onu kötülüğü. Fellem yesteti, eğer gücünüz yetmezse, buna da gücü yetmezse febikalbi kalbinizle buğz edin ve zâlike ed'aful iman. Bu da imanın en zayıf noktasıdır. Yani demek ki bir insan bir kötülük, Allah'ın kötülükten maksat nedir? Allah'ın haram kıldığı bir şey gördüğünde eliyle müdahale edecek, bırakmayacak. Eliyle müdahale olmadığı zaman diliyle müdahale edecek, bırakmayacak. Diliyle müdahale olmadığı zaman en zayıf noktası da imanın en zayıf noktası kalbiyle en azından buğz edecek. Zaten yani insanlar, Müslümanlar günaha yüz çevirmedikleri için bile günahın içine düşüyorlar. Yani dilimizle, elimizle müdahale etmiyoruz günahlara, günahlara yardımcı oluyoruz hala.
Halbuki Allah ne demişti? Ve taavunu alel birri ve takva. Takvada ve iyilikte yardımlaşın. Ve la taavunu alel ismi vel udvan. Günahta ve ve la taavunu alel ismi günahta ve düşmanlıkta yardımlaşmayın dedi Allah Celle Celaluhu. Günahta ve düşmanlıkta yardımlaşmayın ama iyilikte ve takvada yardımlaşın. Biz inşallah iyilikte ve takvada birbirimize yardımlaşacağız. Nasıl? Baktık ki adam gıybet yapıyor, dinlemeyeceğiz. Tamam mı? Dinlemeyeceğiz. Dinlemeyeceğiz. Sus diyeceğiz. Allah'tan kork diyeceğiz. Allah'ın haram kıldığı şeyi yapma diyeceğiz. Baktık adam ırkçılık yapıyor. Yine müdahale edeceğiz. Allah'tan kork diyeceğiz. Yapma diyeceğiz. İşte inşallah böyle hepimiz böyle günahlara yüz çevirdiğimizde ne olur? Günah ortadan kalkmaz. Günah ortalıkta kalmaz yani. Rabbim bizi böyle etsin inşallah. Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam da başka bir hadis-i şerifte inne mimma edreken nasu min kelam nübüvveti, insanların peygamberlerden öğrendikleri sözlerden biri de şudur. Yani insanlar peygamberlerden bu sözü öğrenmişler. Bu söz şu. İzâ lem yestahyi, İzâ lem testahyi, eğer utanmadığın zaman fesna' mâ şi'te, dilediğini yap. Yani utanmıyorsan dilediğini yap. İnsanların peygamberlerden öğrendikleri bir söz vardır. Eğer Allah'tan utanmıyorsan, Peygamber aleyhissalatü vesselam'dan, Allah'ın Resulü'nden utanmıyorsan dilediğini yap. İnsan utanması lazım. Çünkü Allah devamlı ondan haberdardır. Allah onu görüyor, Allah onu biliyor, Allah onun sesi Allah'a gidiyor. O kötü şey konuşmaması lazım. Allah öyle devamlı bize anlatıyor. Bu ayeti çok okuyorum. Yani bile kendimize gelmemiz için اِنَّ اللّٰهَ كَانَ عَلَيْكُمْ رَقِيبًا. Allah üstünüzde devamlı gözeticidir. Ah keşke bu ayetler kalbimize tesir etseydi. Keşke bu ayetler kalbimize tesir etseydi. İnna Allahe kâne aleykum rakiba. Allah üstünüzde devamlı gözeticidir diyor Allah Celle Celaluhu. Rabbim bizi öyle etsin inşallah. Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam başka hadis-i şerifte inne sidka yehdi ilel birri. Doğruluğa sarılın, yalan konuşmayın. Doğruluğa sarılın. Çünkü doğruluk yehdi ilel birri, iyiliğe götürür. Doğruluk iyiliğe götürür. Vel birre yehdi ilel vel bir ve innel birre yehdi ilel cenneh. İyilik de cennete götürür. Doğru olun, yalan konuşmayın, doğruluğa sarılın. Çünkü doğruluk iyiliğe götürür, iyilik de cennete götürür. Ve inne racule le yasduka hatta yuktebe indallahi sıddika. Adam böyle doğru konuşur, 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 yalan konuşmaz, konuşmaz. Nihayet Allah meleklere emrediyor, bu adamı sıddık diye yazın.
Doğru diye yazın. Ve innel kezibe yehdi ilel fucur. Yalandan sakının çünkü yalan insanı günaha götürür. Ve innel fucure yehdi ilen nar. Fücur da ne yapar? İnsanı cehenneme götürür. Yalandan sakının, yalan insanı fücura götürür, günaha götürür. Günah da insanı cehenneme götürür. Ve innel racule, muhakkak adam le yekzibu, le yekzibu, yalan konuşur, yalan konuşur, konuşur, konuşur. Hatta yuktebe indallahi kezzaba. Nihayet melekler, Allah melekler der ki bu adamı yalancı olarak yazın artık. Bu adam yalancıdır diye yazın bunu. Allah katında yalancı diye yazılır. Allah bizi muhafaza etsin. Yalandan sakının, yalan kötülüğe, kötülük de cehenneme götürüyor diyor Allah'ın Resulü aleyhissalatü vesselam.